Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. İki haftada bir birer tane deste inceleyip desteği her yönüyle size tanıtmaya ve fikirlerimi size sunmaya çalışıyorum. Bu doğrultuda bugüne kadar çok deste inceledik. Bugüne kadar incelediğimiz destelere bir göz atmak istiyorsanız yukarıya oynatma listesini bırakıyor olacağım. Başlıktan anlayacağınız üzere bugün yine Bicycle'dan devam ediyoruz. Ee, bir arkadaşımızın talebi üzerine şu Bicycle Botanica destesine bir bakıyor olacağız. Benim sevdiğim destelerden biri aslında Archangels'la e, muadil olarak tuttuğum ama ilk destem Archangels olduğu için Archangels'ı bir tık daha yukarı koyduğum için biraz haksızlık ettim bir deste. Ama genel olarak tasarımını vesaire çok beğendim bir deste. Zaten birazdan her yönüyle desteği konuşuyor olacağız. Her zaman yaptığımız gibi yapacağız. Önce e, kutu tasarımı, e, kartların tasarımı, desteden hangi kartlar çıkıyor bunları konuşarak tasarım incelemesini tamamlayacağız. Sonra ikinci kısımda desteğe nasıl ulaşabiliriz, kimlere hitap ediyor gibi noktalarla videomuzu sonuçlandıracağız. Dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve tasarım incelemesiyle videomuza başlayalım. Burada da her zaman yaptığımız gibi önce tabii ki kutu tasarımıyla başlıyoruz. Ee, istisnai bir kutu tasarımı var. Biz Bicycle destelerde genellikle neye alışkınız? Ee, şu Bicycle isminin destenin üst kısmında parabolik bir şekilde yer almasına. Ee, tüm Bicycle destelerde olmasa bile e, birçok Bicycle destede bu bu şekilde ama Botanica gibi veya Sea King gibi veya Marquee gibi destelerde istisnalar tabii ki mevcut. Bicycle Trusted Since eighteen eighty-five e, ortada. Burada beyaz üzerine çok güzel bir e, foil yani parlak tasarımlı e, altın renginin bizi selamladığını görüyoruz. Yan tarafa geçtiğimizde Air Cushion Finish Made in U S A. Diğer tarafta Botanica. Burada tabii ki mesela atıyorum Botanica yazısı burada model olarak destenin altında yer alır. Aynı burada olduğu gibi burada mesela Platinum destenin modeli altta yer alıyor veya atıyorum Party Cup destenin ortasında gibi ama burada e, model ismi kutunun kenarında yer almış oluyor. Alt taraf alışkın olduğumuz şekilde destenin üretim yılı, U S B C'nin açılımı, e, tüm hakları saklıdır gibi ibareler. Üst tarafta işlemeler devam ediyor. E, klasik seal var. Bicycle standarttan alışkın olduğumuz seal. Onun dışında flap kısmında herhangi bir şey yok. Back design zaten kartların back design ile aynı. Bunu da kartlara geçtiğimiz zaman konuşacağız. Kutunun zaten içerisi boş olduğu için herhangi bir işleme vesaire olmadığı için konuşacağımız daha fazla bir şey bulunmuyor. Kartların back design'ına baktığımız zaman benim çok sevdiğim bir back design bu. Ee, özellikle renklerin uyumu. Ee, gerçekten beyaz üzerine şu gold her şey, her türlü yakışıyor. Her ortamda yakışıyor. Ee, ama mesela Bicycle bazı destelerin hem beyazını hem siyahını çıkartabiliyor. Dolayısıyla bir alternatif renk üretilecekse bu destenin siyahının da mutlaka çıkmasını beklerdim. Ön tarafa geçtiğimiz zaman ilk başta aslara bir bakıyor olacağız. Bicycle Botanica e, desteğiyle ilgili belki olumsuz olarak söyleyebileceğim en belirgin şey destenin maçası.
E, bu kadar güzel işlemeleri kutusunda bile e, kendini gösteren bir destede daha şatafatlı bir maç as tasarımını tercih ederdim. En azından e, şu üst kısmının bu kadar şişkin olduğu bir ortamda e, alt tarafının biraz daha uzun olması daha şık durabilirdi ama bu tabii ki benim yorumum. Alt tarafta U S B C'nin açılımı Made in U S A. Burada seri numarası olduğunu düşündüğüm e, sayılar yer alıyor. Kupas, sinek as, diğer aslarda herhangi bir randomluk söz konusu değil. E, yüz kartlar recolored dediğimiz yeniden renklendirilmiş şekilde gördüğünüz gibi. E, destenin renk paleti buradan size yansıyordur. Siyah olması gereken kartlar koyu lacivert. Yani bu renk şu anda siyah değil. E, diğer kırmızı kartlarda normal herhangi bir Bicycle standartına alıştığımız kırmızıdan daha koyu şekilde, koyu şekilde biraz daha bordoya yakın şekilde e, recolored bu şekilde bir deste. Zaten destenin şık durmasının sebeplerinden biri şu back design'ı. E, onun dışında zaten herhangi bir custom'lık vesaire görmüyoruz gördüğünüz gibi maç dışında. Onun dışında desteden çıkan ekstra kartları konuşalım. Desteden bir tane double backer çıkıyor. E, şu şekilde iki tarafında sırt dizayn basılı olduğu kartlara double backer diyoruz. Tabii ki böyle iki kartın yapıştırılmış şekilde değil. Tek kart, e, iki tarafı da şöyle sırt dizayn olarak düşünebilirsiniz. Ayrıca iki tane joker çıkıyor. Yine birçok Bicycle desteden alışkın olduğumuz şekilde şöyle bir tane standart joker ve bunun renksiz hali. E, bu farklı bir destenin joker olduğu için elimde olduğu için fiziksel bir şekilde gösterebildim ama siz zaten Botanica'nın jokerlerini de şu anda ekranda görüyorsunuz. Desteden bu şekilde çok güzel renklere sahip iki tane de joker çıkıyor. E, desteden çıkan ekstra kartlarda bu şekilde. Double Backer'ı tabii ki seri numaralarınız için kullanabiliyorsunuz. E, jokerleri de isterseniz arkadaşlarınızla oyun oynarken, isterseniz hatıra olarak saklamaları için, onlara hediye etmeniz için deste içerisinde mevcut. Onun dışında konuşacağımız başka bir şey var mı diye düşünüyorum ama e, kutu tasarımını, kartların tasarımını konuştuk. Çıkan ekstra kartlardan bahsettik. E, tasarımla ilgili söyleyeceğimiz herhangi bir ekstra bir şey olmadığına göre ikinci kısma geçelim. Ve bu deste kimlere hitap ediyormuş, handling'i nasılmış ve desteğe nasıl ulaşabiliriz, bu detaylarla videomuzu kapatalım. Mevcut şartlarda artık birçok Bicycle desteğe bile ülkemizde ulaşmak neredeyse hiç kolay değil ama e, bu desteğe ulaşmak oldukça kolay. Yani ilk akla gelen Bicycle destelerden biri zaten. Dolayısıyla online alışveriş sitelerinden tutun, yani Türkiye'deki mevcut olanlardan tutun, e, Amazon gibi, AliExpress gibi sitelerde bu desteği her türlü bulabiliyorsunuz. bin liraya yakın bir fiyat olması lazım. Platformdan platforma değişebilir veya atıyorum bu videoyu bir ay sonra izliyorsanız <laughs> destenin fiyatı bir anda bin beş yüz lira olmuş olabilir. E, dolayısıyla benim baktığımda e, bu destelerin ortalama piyasası bin lira olduğu için bunda bin lira gibi bir fiyatı vardır diye tahmin ediyorum. Onun dışında standart Bicycle yapabildiğiniz her şeyi bu desteyle yapabiliyorsunuz. Zaten fan görüntüsü gayet güzel. Şu dediğim gibi beyaz üzerine şu gold işleme gayet şık gözüküyor. E, cardistry için, kart sihirbazlığı için oldukça uygun. Zaten çok güzel. E, Kartların ön tarafı gayet okunaklı. Kartların back design'ı gayet göze hoş geliyor. Mirror back, yani çift taraflı bir dizayn var. Yani kartları şöyle ters çevirdiğinizde görüntüsü değişmiyor ki bu bizim kart sihirbazlığı için tercih ettiğimiz bir nokta bildiğiniz gibi. Ee, onun dışında zaten ortalama fiyatlı bir deste. Bugün standartlar bile altı yüz lira yedi yüz lira olmuşken e, şöyle custom tasarımlı bir Bicycle deste alacaksanız zaten e, yaklaşık bin liraya gözden çıkarmanız gerekiyor. E, onun dışında destenin çerçevesi de var. Şöyle e, çok belirgin bir şekilde, yani bu deste gibi şöyle gördüğünüz gibi borderla ayrılmış şekilde değil ama e, destenin köşeleri beyaz olduğu için siz destenin bir kısmını ters çevirdiğinizde de bu tabii ki fark edilmiyor. Bu da bizim kart numaralarının için istediğimiz bir şey. E, bu detaydan da sürekli bahsediyorum. Onun dışında destenin kimlere hitap ettiğinden bahsettik. Desteği nereden bulabileceğinizden bahsettik. E, üstünkörü bir şekilde fiyatını konuştuk. Handling'inden bahsettik. Mutlaka unuttuğumuz şeyler olmuştur. Birkaç kez söylediğimiz şeyler olmuştur ama şu desteğiyle ilgili elimden geldiğince tüm detayları size aktarmaya çalıştım. E, Bicycle Botanica bu şekildeydi. Umarım desteği, videoyu ve genel olarak kanal konseptini beğenmişsinizdir. Önümüzdeki incelemede, yani iki hafta sonra inceleyeceğimiz desteler e, Cartomancer'ın Duality'si, yani Clarity ve Shadows'taki inceleyeceğiz. E, bu desteler gerçekten çok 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 özel desteler. E, dolayısıyla bir talep üzerine arkadaşımızı kırmamak için bugün Botanica'ya baktık ama iki hafta sonra çok özel şu iki desteğiyle tekrardan karşınızda oluyor olacağım. Çekilişimizi tekrar hatırlatalım. E, bu videonun sonunda zaten kart olarak çıkacak karşınıza. Oradan da çekiliş detaylarına bakarak şansınızı deneyip iki farklı Taliu desteden birine sahip olabilirsiniz. Botanica bu şekilde dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.